Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Cats oynayacağız. Şimdi oyunumuza bakalım. Kedilerimiz de burada. Bakın, bu çok Colt'a benziyor. Bu Shelly'e, bu Nita'ya, Dynamike, Brock. İşte Brawl Stars gibi bir oyun. Bak, skinleri de var böyle. Hulk, Thanos. Bunun da var böyle. Arkadaşlar. Neyse, bir sürü karakter var. Benim en açmak istediğim de bu. Adı da Feliz. Neyse, şimdi maç yapalım. Arkadaşlar. Şimdi maç yapalım. Savaş diyelim. Hadi on olsun. Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar azıcık internette kötü ama şu anlık ateş edemiyoruz. Aha bak. Kılıçlı bir samuray geldi. Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar beklememiz lazım. Heh. Tamam. Arkadaşlar yaptım. Tamam arkadaşlar. Oldu. Bak, ateş edebiliyoruz artık. Canlı oyuncular dediği kalan savaşçı yani arkadaşlar. Bu da hesaplaşma gibi bir şey, Brawl Stars gibi. Ama Brawl Stars'tan daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kedilerin, o da insanların, uzaylıların. Hiç Brawl Stars'ta kedi bir karakter görmediğiniz için burada görebilirsiniz. Skinler de var bu arada. O bak, bayağı bir toplamış. Arkadaşlar bu en çok Colt'a benziyor. Allah. Lan öldük ya. Neyse. dört kupa kazandık sadece. Tamam, onaylayalım.
Arkadaşlar şimdi bir tane de bununla oynayacağız. Bu oyunu bilenler vardır inşallah. Yani bu da kedilerin oyunu bildiğiniz. En son olarak şeyle oynayacağız ve bitireceğiz. Dur iptal edelim. Gamecraft oynayalım bence. En sonunda şu diğer etkinliği. Evet, yükleniyor. Arkadaşlar sesini azıcık kısalım. Neyse arkadaşlar, oynuyoruz. Bu Pam'e benziyor bayağı. Şarap ne atıyor? Allah. Ver lan şu elmasını. Heh. Şu Jessie'ye benziyor galiba. Jessie de böyle bir şey atıyor. Bu Nita gibi bir şey. Kedisi olması yerine gorili var. Yani ayı, kedi aynı şey. Bakın ayımı atıyorum. Gorilim yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'a biraz alışmışım. Hayır. Heh. Hayır. Heh. Topla şu elmasları. Ama bu doktor gibi bir şey buradaki Pam. Şarap ne atıyor yine? Ş- Şimdi ş- arkadaşlar. Neyse. Allah. Hayır, on saniyemiz kaldı. Ha, kaybettik. Ha, kazanıyormuşuz. Ne olur ölmeyin. Allah rızası için. Lütfen ölme bak. Elmasları zaten senden kazanıyoruz. Evet, kazandık. Zafer. Bu Brawl Stars gibi ama daha güzel. Keşke şu kedi olsaymış arkadaşlar. Ondan biraz şikayetçiyim.
Bir tane de Tower Rush oynayalım. Şu Agent G ile Tower Rush oynayalım. Arkadaşlar, şimdi bunda şey e, Tesla'lara saldırıyoruz. Şu Tesla'lara saldırıyoruz. Bak burada da kediler çıkıyor. Bize yardım etmek için tabii. Hop. Bakın ne yapacağım. Hop. Ya ben nerede yanlış yapıyorum ya? Aha. Onlar ölüyor arkadaşlar. Şimdi onların Tesla'sına saldıracağız. Onlar da bizim Tesla'mıza saldırmaya çalışacak tabii. Çünkü onları böyle böyle döverim. Böyle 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 böyle. Arkadaşlar. Aa bak silahlılar gelmiş ha. Bir tanesini aldım. Hı. Arkadaşlar kazanıyoruz gibi şu anda. Son oyunumuzu oynayalım. Videonun da sonuna gelelim. Yani şu oyunun son oyunu. Niye ateş edemiyorum? Ha bak. Heh. Ateş edin ateş. Ben de geldim. Ye, kazandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kazandık. Videomuzun sonuna durun bir arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğiz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bye.